Merhaba sevgili arkadaşlar, size İran'dan, Erdebil'den sesleniyorum. Buradan selam gönderiyorum. Şu an bulunduğumuz yer gerçekten yani böyle insanın tüylerini diken diken eden bir atmosferin içerisindeyiz şu an. Burası Erdebil şehri. Erdebil'de neredeyiz? Hani o hepinizin bildiği Safevi Devleti var ya, işte o devletin ilk kurucusu, buradaki Erdebil tekkesinin ilk şeyhi olan Şeyh Safiyüddin'in mezarındayız. Belki onun ismini bilmeyenler içinizde olabilir ama bir isim var ki onu belki Türkiye'de duymamış hiç kimse yok. O da Yavuz Sultan Selim'le birlikte Çaldıran Meydanı'nda savaşan, yine aynı soydan, aynı kandan, aynı candan olan, aynı milletten olan, yani bizim amca çocuklarımız olan Türkmenlerden, bu bölgenin Türklerinden olan Şah İsmail. Şah İsmail'i Hatayi. O büyük bir devlet adamıydı, büyük bir imparatordu, büyük bir hükümdardı ama aynı zamanda yazdığı şiirler Anadolu'nun dört bir köşesinde dillendirilen bir şairdi ve yazdığı şiirleri Hatayi maslahıyla yazdı. İşte o kabirdeyiz. Benim için de şu an çok duygusal bir an. Çünkü niye? Yani çocukluğumuzdan beri okuduk, dinledik, birileri anlattı. Şah İsmail'in yazdığı ve günümüze kadar devam eden o şiirleri söyledik. Hatta birçok şarkının sözü bile bugün söylenen yine Şah İsmail'e ait. İşte şu gördüğünüz yerde Şeyh Safiyüddin. Hemen dönüyoruz. İşte burada. Şah İsmail Hatayi'nin mezarı. Evet, bana dön tekrar Mustafa. Devam edelim. Arkadaşlar, tarihte olan tarihte kaldı. Bir tarafta Osmanlı İmparatorluğu, bir Türk devleti, yine bu tarafta Safeviler, yine bir Türk devleti. Aslında Çaldıran Ovası'nda savaşanlar amca çocuklarıydı. Yahu akrabalarımızdı. Bizim kanımızdan, bizim canımızdan olan insanlardı. Ama o günün şartları, o günün konjonktürü, o günün işte ekonomik ilişkileri, dengeleri farklıydı ve bir meydanda savaştılar. Şah İsmail, yani Yavuz Sultan Selim'in karşısındaki hükümdar, Türktü, Türkçe konuşurdu, şiirlerini Türkçe yazardı. Ve yazdığı şiirler dilden dile, dilden dile Anadolu'ya kadar ulaşırdı. Şimdi derdim size tarih dersi vermek değil. Tarihte birçok şey evet yaşandı.
Ben birçok yerde de yazdım bunu ama bugün bizzat Şah İsmail'in kabrinin hemen önünde söylemek istiyorum ki tarihte olanları artık tarihte bırakmak lazım. Tarihte olan olumsuz şeylerden ders alırız, güzel şeylerden ibret alırız ve önümüze bakarız. Arkadaşlar, milyonlarca İran ve Azerbaycan Türk'ünün sevdiği, saydığı, değer verdiği büyük bir devlet adamı, bir imparatoru, bir hünkârı, bir şahı hicveden, alaya alan, küçümseyen cümleler kurarsanız bizim İran Türklüğü ve Azerbaycan Türklüğü, yani milyonlarca Türk'le olan gönül bağımızı koparırsınız. Aynısını diğer amca çocuklarımız olanlara da söylüyorum. Milyonlarca Anadolu Türk'ünün sevdiği, değer verdiği Yavuz Sultan Selim'e hakaret eder, alay eder, aşağılarsanız <clears throat> Anadolu'daki kardeşlerinizle köprüleri yıkarsınız. Aynısını Özbekistan'a gittiğimde de dile getirmiştim. Emir Timur Türktür, ordusu Türktür, kendisi Türktür. Yıldırım Beyazıt. O da bizim tarihimiz, atamız, geçmişimiz. Onlar da Türktür ve Müslümandır. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, tarihte olmuş bitmiş olayları tekrar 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 dile getirip bu yaraları kaşımaya ve kanatmaya gerek yok. Bu Şah İsmail otuz sekiz yaşında hayata gözlerini kapadı. Ya otuz sekiz yaşında insanlar emekli olamıyorlar. Adam imparatorluk kurdu. Değil mi? Saygıyı hak eden bir insan. Hemen unutmadan söyleyeyim. Annesi Hatice Hatun'un da kabri burada. Ben iyi niyette bir şeyler söylüyorum. Umarım ki vermek istediğim mesaj doğru bir şekilde sizlere ulaşır. Benim diyeceğim şu. Şah da bizim, sultan da bizim. Şah da bizim geçmişimizdir, tarihimizdir. Sultan da bizim geçmişimizdir, tarihimizdir. Türk çocukları şaha da, sultana da aynı şekilde sahip çıkmak lazım. Birileri başka bir şey söyleyebilir, birileri işte arayı açmak isteyebilir, birileri kavga etmek isteyebilir. Biz bunu istemiyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha altını çizerek söylüyorum. Emir Timur da bizim, Yıldırım Beyazıt da bizim, Şah İsmail Hatayi de bizim, Yavuz Sultan Selim de bizim diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Ben yolculuğuma kaldığım yerden devam ediyorum.